Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Avrupa seyahati bir anda böyle karar verdim Avrupa seyahati yapmaya. Tabii ki YouTube'da Desdemona'nın da kanalını izledim. Ondan sonra bu gözüktüğü zaman ilk bakışta zorlu gelen yolculuğa beraber çıkıp size de yaşadıklarımı, yaşananları aksettirmek için vlog kanalı kurdum. Burası Çanakkale tarafı. Deniz manzarası görünce hemen kayda gireyim dedim. Yollar gayet sakin. İstanbul trafiği gibi berbat bir trafikten çıkmış biri olarak çok memnun kaldım trafik durumundan. Burada da ilk etapta güvenlikten geçiyoruz. Güvenlikten geçtikten sonra ileride polis kontrol noktası var. Burada yeşil pasaportunuz olması lazım. Yani direkt geçebilmek için ya da vizeli bir pasaportunuz olması lazım. Yeşil sigorta muhakkak aracınız için yaptırmanız lazım. <clears throat> Motosikletler için biraz daha uygun çıkıyor. Türk tarafında çok fazla beklemedik açıkçası. Daha çok gümrük tarafında, Yunan tarafında bayağı bir sıra vardı. Evet, burada Türk pasaport kontrolünün olduğu noktaya doğru ilerliyorum. Benim için çok mutlu bir an. Çünkü yaklaşık 1 yıldır bunu hayal ediyordum. Avrupa seyahati yapıp Avrupa ülkelerini gezmek, daha sonrasında diğer ülkeleri gezmek. Yani harika oldu. Umarım siz de izlerken keyif alırsınız videolarımı. Hedefim yaklaşık 12 ülke ama herhangi bir aksilik olmazsa, herhangi bir sıkıntı yaşamazsak toplamda 12 ülkeyi gezmeyi düşünüyorum. Tabii ki hepsini tamamıyla gezeceğim diye bir şey yok. Önemli yerlerini, birkaç tarihi noktasını gezebilirsem ne ala, sizlere de gösterebilirsem gerçekten mutlu olacağım. Şimdi Türk tarafının gümrük ve polis kontrol işlemlerinden geçtikten sonra Yunanistan tarafına doğru geçiyoruz.
Burada Yunan Türk askerlerini geçtikten sonra arada bir köprü var. Şimdi Yunanistan sınırı, Yunan askerleri. Toprakları gayet güzel gözüküyor. Atalarımızın toprağı aslında. Ama tabii daha sonradan Yunanistan almış. Yunanistan'daki insanlar gayet sıcak, yardımsever. Şöyle Türk-Yunan düşmanlığı görmedim ben açıkçası. Turist olarak geldiğimizde tabii. Burada Yunan askerlerinin kulübesi var. Açıkçası sıra beklemeyip yandan <clears throat> kaçayım gideyim dedim ama daha sonra saygısızlık olur sırada bekleyenlere diye bayağı bir sırada bekledim. Yaklaşık bir saatim bu Yunan tarafındaki sıranın bitmesi için bayağı bir bekledim. Bir saatimi harcadım aşağı yukarı. Yunan tarafında yaklaşık bir dakika bekledim. Yani insanlar niye bu kadar uzun bekliyor onu da bilmiyorum. Şimdi Yunan sınırını da geçtim. Yunan gümrük kontrolünü. Ve büyük bir heyecanla ilerliyorum bakalım Selanik'e doğru. Umarım siz de çok büyük keyif alırsınız. Gerçekten kısıtlı imkanlarla çıktığım bu yolculukta sizlerin de keyif almasını çok istiyorum.